Değerli dinleyenler, Sesli Makale'nin ikinci bölümünde Adana Haber Gazetesi'nden Serkan Şenyürek imzası taşıyan "Adalı iyi bir Adanasporlu olabilir ama iyi bir alıcı değil" başlıklı köşe yazısını aktarıyorum. Adanaspor yine bir kaosun içine itildi. Amaç belli, hedef net. Adanaspor'a talibim ama vermeyecek mantığını taraftarın kafasına kazımak ve camianın ikiye bölünmesini sağlamak. Sonra mı? Tepki, küfür ve Adanaspor'un zarar görmesi. Yazık, hem de çok yazık. Adalı, sözde alıcı olduğundan bu yana tribünler karıştı, taraftara da yazık. Taraftar, adalıcılar, Akgülcüler diye bölünüyor. Başkanla taraftarın arası bu nedenle açılmadı mı? Camia, Adanaspor taraftarının kendi arasındaki en büyük sorun, bir diğeri hakkında ne kadar Adanasporlu olduğunu yargılamak ve karar vermek konumuna getirildi. Adanaspor'un tek rakibi her zaman olduğu gibi Adanaspor. Yaşananlara bakın. Şahsımın ve ailemin Adanaspor'la ilgisi yok diyen sanki Serdar Adalı değil. 10 gün sonra Adanaspor'a talip olduğunu açıklayan Şevki Adalı. İki kardeşin açıklamaları hem çelişkili hem de şaşırtıcı ya da birbirlerinden haberleri yok. Peki 6 Aralık'ta Bayram Akgül, Adanaspor'u bıraktım, devretmeye hazırım dedikten sonra ağabeyi Hamza Akgül, hayır ben devretmiyorum derse çelişki olmaz mıydı? Adanaspor Başkanı Bayram Akgül'e basın yoluyla yapılan teklif gerçekten ama gerçekten çok ilginç. Teklif incelendiğinde söylenecek tek söz var. Şevki Adalı iyi bir Adanasporlu olabilir ama iyi bir alıcı değil. Sayın Şevki Adalı, biri çıkar, sahibi olduğunuz oteli aynı şartlarda hatta ve hatta %50'sini biz almak istiyoruz derlerse cevabınızın ne olacağını merak ediyorum. Veya bir Adanasporlu taraftarın dile getirdiği gibi bu teklife nasıl cevap verirsiniz? Şöyle bir hayal ediyorum. Şevki Adalı Adanaspor'u almış ve Adanaspor Şampiyonlar Ligi'nde oynuyor ve gidip Şevki Adalı'ya teklif sunuyorum. Aldığın günden bu yana harcadıklarını çıkar, oyuncu bonservisini öderim, aradaki borcu Şampiyonlar Ligi'nden gelen parayla öderim. Söyler misiniz bu teklifin neresi samimi, neresi gerçekçi ve inandırıcı? Şimdi Sayın Adalı'ya soruyorum. Tıpkı bugün sizin Bayram Akgül'e önerdiğiniz teklifin aynısını herhangi bir konu için size sunarlarsa ne yanıt verirsiniz? Yanıt vermeye dahi değer bulmazsınız değil mi Sayın Adalı? İşte bundan dolayı Sayın Adalı iyi bir alıcı değil diyorum. Ben açıklamanızda ve teklifinizde samimiyet görmedim. Tatmin edici bulmadım. Yapılan teklifte kullanılan dilin şekli de doğru değil. Zaten Adalı'nın alıcı olmadığını en iyi anlatan ifadede kamuoyuna açıklanan mektubun ilk satırlarında yer alıyordu.
Ne demek husumetimiz baki? Aranızda bizim bilmediğimiz bir kan davası mı var? Günümüzde kan davası bile çözülür hale gelirken çözemediğiniz bu sorunu her konuyu paylaştığınız gibi Adana'yla paylaşsanız da artık herkes öğrenmiş olsa. Ciddi alıcı gider teklifini bu kulübün başkanına sunar, o da düşünür ve cevabını verir. Bir basın açıklaması ile teklif olur mu? Yine tekrarlıyorum, bu işte samimi olan insan kulübün kapısını çalar, randevu alır, görüşür. Ne olduğu anlaşılamayan, samimiyetten uzak bir mektupla kulüp alınıp satılmaz. Adalı'nın bahsettiği şartlarda Adanaspor'u bırakın çok çok zengin birinin almasını, maç biletine para ödeyebilen sıradan taraftar bile alabilir. Sayın Şevki Adalı'nın Adanaspor Kulübü'nü almak için sunduğu teklifin anlamı çok net, çok açık. Ben Adanaspor'u para vermeden alırım, başka türlü almam. Adalı bu teklifinin gerçek amacını açıklasa daha samimi bulurdum. Adalı öncelikle para vermeden kulübünü istiyor ama ardından da Adanaspor taraftarına bakın ben istedim, sahip çıkacaktım ama Bayram Akgül vermedi, satmadı sözünü söylemenin derdinde Sayın Adalı. Yoksa alıcı falan değil. Onun derdi Bayram Akgül'le. Ne olduğunu hala anlayamadığımız husumetinin hesaplaşmasında Adanaspor gibi büyük bir camiayı kullanmak ne Sayın Adalı'ya ne de bir başkasına asla yakışmaz. Adalı, teklifinin ne kadar gayri ciddi olduğunun en az bizler kadar farkında. Kulübü yoktan var eden, 9 yıldır tüm yükünü tek başına omuzlayan Başkan Bayram Akgül'ü, gördünüz Adanaspor'u devretmedi diyerek taraftarı kışkırtmanın hesabını yapanlar Adanaspor'a hizmet edemezler. Bayram Başkanı taraftarın önüne atma hesabında ki Sayın Adalı bana göre yanlış bir algı operasyonu içinde Sayın Adalı'nın teklifinde keşke Adanaspor sevdası ön planda olsaydı. Bence nelerin yaşandığı değil, nelerin yaşanması gerektiği mesajı daha önemliydi. Kim Adanaspor'u yaşatacaksa onu ayakta alkışlarız. Ancak Sayın Şevki Adalı'yı yine yanlış yönlendirdiler. Ve yanlış bilgilendirildiğini bizzat Şevki Başkan'a söylediğim için burada dile getiriyorum. Bir değil, iki değil, üçüncü kez Şevki Adalı'ya yanlış yaptırdılar. Şu yaşananlar ve Şevki Adalı'nın yaşamak zorunda bırakıldığı olaylar Şevki Başkan için de hiç hoş değil. Adalı soyadının gündeme taşınıp tartışmaya açılması ve sahibi olduğu otelin bile tartışılır hale gelmesi sizce Şevki Başkan'ı mutlu mu ediyor? Ne gerek var bunlara Sayın Adalı? Bu işlerden ne Bayram Akgül kazanıyor, ne Şevki Adalı, ne de Büyük Adanaspor taraftarı. Kazanan yok. Kaybedense sadece Adanaspor oluyor. Sevgili dinleyenler, bu bölümümüzde Sesli Makale sona erdi. Hoşçakalın.